Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits oynayacağım. Ama arkadaşımın hesabına girdim. Yani arkadaşımın arkadaşı, size bahsetmiştim. Birinci videoyu izlerseniz e, görürsünüz. Yani anlarsınız. Biraz oyunum kasıyor ama e, bunu bilmiyorum yani nasıl bir şey. Çok güzel bir hesaba benziyor. Girmeden önce bir baktım. Ya şöyle mesela kılıçları var. Buraya sonra bir bakalım. İlk önce böyle özellikler var şu altta. Ve bizde tek tane şu ve bu e, neydi? Bu vardı tek tane. Evet, tek tane bu vardı. Yani başka bizde yoktu. Bakalım. Şimdi şu T var. T'ye basalım. Adamlar var. Burası neresi acaba? Hiç benim birinci şeye benzemiyor. Mesela ben yeni bir şey öğrendim. Birinci denize, ikinci deniz ve üçüncü deniz varmış. Hemen mesela T'ye basalım. Neymiş bu? Aa, böyle bir şey geldi. Şurada kalp simgesi var. Ya can şey işte. Arkasında da kanat var. Acaba bunun şey mi? Güçlülük diyor ama bilmiyorum pek. Şimdi kılıca bakalım. Burada kılıç var. Dur bakalım. Aura kapatalım. Ha, böyle bir şey. Aha bak, aura da var mesela. Aura renkli. Nereden almış acaba? Neyse. Şöyle bir şey var. Bir skill'i var. Böyle vuruyor. Bir de böyle Dark Step diye bir şey var. Ee, Z böyle bir şey yere vuruyor. X böyle. Aa, C böyle. Aha, basılı tutunca oluyor. Hmm. V. Aa, bacaklarından ateş çıkıyor. Bu ne? Şimdi değişti mi skill'ler? Ana! Çok iyi. Böyle vuruyorum. Bir de son skill'ini göstereyim. Böyle formlarını. Böyle. Şimdi Fruit'e bakalım. Legit Fruit'i kullanıyor. üç yüz doksan level. Şimdi şu ilahi ok diyor. Şöyle vuruyoruz. Ana, güzelmiş. Bu da X skill'i bu. Böyle. Bu C skill'i. Ana, hiçbir işe yaramamış ki. Bu da Z skill'i. Ana, basılı tutunca. Ana, çok güzelmiş.
Tamam, bir de böyle bir silah var. Ne bu? Şöyle vurayım. Aha, bir şey çıktı. Dur bakayım, şöyle vurayım. Ana, portal gibi bir şey var. Hmm, garip. Ne var anne? Ha? Mini ka- kapi. Mini kapi. Tipe bak. Nesin sen? Sen nesin? Tipe bak. Neyse, şimdi envantere geçelim. Tabi de şurada şöyle bir özellik var. E, e bu altıda altı yazıyor. Ana, insanları görebiliyor. Mesela burada bir adam varmış. Şurada bir adam varmış. Ha, iyiymiş. Dur bakalım. Şimdi ilk, ilk baştan en alttan bakalım bir. Burada aura skinleri var. Aa, turuncu var, mutlak sarı var, parlak sarı var. Neyse, öbürlerine devam. Şimdi burada böyle şeyler var. Malzemeler. otuz tane later, beş tane mythic e, robler, Ectoplums, Pastel, Vampir Fang. Ne işe yarıyorlar bilmiyorum. on beş meteorite, yüz şeker, yüz, dört yüz yetmiş üç kalp, üç dark fragment. Dönen meyvesi var. Blade var. İlkbahar meyvesi var. Duman meyvesi var. Sonra Spike var. Falcon var. Buz var. Kum var. Ligit var mesela bir tane daha. Magma var. Love var. Aşk burası işte. Burada kasklar var. Süsler işte. Böyle üst şapka, ısop şapkası, savaşçı kaskı. Mesela bu neymiş? Bakalım. Ana, Noel Baba. Güzel. Ruh maskesi ne mesela? Onun hiç de güzel değilmiş ama. Görünüş açısından. Siyah şey var. Zebra kapağı ne? Böyle bir şey. Yani şurası basık biraz. Koyu ceketi takıyordu. Güzel bir şeye benziyor. Galiba işe yarıyor. Böyle bir şey takıyordu işte. Burada silahlar var. Bu da silah galiba, evet. Burada kılıçları var. Trident falan. Gravit. Ha bak, şunlar ender demiş galiba. Rengoku. Gece yarısı bıçağı. Mesela şu kılıçları bir deneyelim skill'lerini. Burada portal açma. Böyle vuruyor. Bam. Aa, çok iyiymiş. Güzel bir şeye benziyor, bilmiyorum da. Burada Coco diye bir kılıcı var.
Elektrikli bıçak. Onun ne oluyor? Bam. Oha, çok iyi. Bayağı iyi. Çok sevdim. Böyle burada üçlü katana var. Bam. Bam. Yani pek de güzel denilmez. Saber diye bir kılıcı var. Bunu ben görmüştüm. Bam. Of, çok güzel. Bir de üçlü silah var. Bu ne? Oo, bayağı iyi. Bisento diye bir kılıcı var. Hemen şöyle bakalım. X skill'e. Z skill'i böyle. Pek anlamadım. Bir daha açacağım. Ee, hadi dol artık. Heh. Bam. Hop. Bam. Karanlığın gücü.